Kaplumbağa karşımızda, şimdi arkadaş geliyor kendisi. Traktör getirmeye gitti. Büyük ihtimal o da geliyor. Ve bu kayalar açacağız biz de. Tam şu bölgede, şunun ikisinin arasında değerli sinyal aldık. İki tane makine var yanımızda. Bir tanesi hemen göstereyim. Dur. Geri gel, hızlan, hızlan git. Geri gel az, hızlan git. Ha, çekil Hasan abi, yüzüne falan gelir bak. Ha. Tamam. Dur. Hasan abi şu kenardan tutturalım. Biraz çeksin bu kayayı. Tamam tamam, kal böyle. Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi karşımdaki kaplumbağa açmaya geldik bugün. Arkadaşın sayesinde bizimle telefonla iletişime geçti. Ve şu an onun yanındayız. Bölgeyi söylemiyoruz. Şimdi burayı biraz kurcalamış kendisi. Bir şeyler var diye sinyal almış burada. Bir şey bulamamış. Burası eski bir zeytinlik, kendine ait bir arazi. Burada küp parçaları tek tük mevcut arkadaşlar. Kaplumbağa karşımızda. Şimdi arkadaş geliyor kendisi. Traktör getirmeye gitti. Büyük ihtimal o da geliyor. Ve bu kayaları açacağız. Biz de tam şu bölgede, şunun ikisinin arasında değerli sinyal aldık. İki tane makine var yanımızda. Bir tanesi hemen göstereyim size. Geofinder H S dedektör. Bu sinyal ee, almadı orada arkadaşlar. Gerçekten şaşırdım. Ee, ne bileyim altmış santime kadar. Gerçi altmış santimden derin orası da bir sinyal alması gerekiyordu. Büyük ihtimal derinlikten dolayı almadı. altmış yetmişe kadar alan bir makine. Benim Via Gold aldı sinyali. Değerli bir sinyal verdi. Şimdi onu açacağız inşallah. Hadi bakalım, hayırlısı. Orada da zaten bir küp kırığı varmış gibi duruyor.
Gördüğünüz gibi. Traktörle de kendisi geliyor. Traktör de. Traktör de geldi. Bu şekilde çıkaracağız. Hadi bakalım. Hadi. Haydi. Sana bir acele etmesen, bir kendini yormasan, bir dur, bir sakin ol.
Abi bir sus.
Bir sakin ol, şunu bir alalım.
Lütfen sen.
Bak şunu bir alalım.
Ya onu almana gerek yok aga. Yok. Onunla bir işimiz.
Tamam, bunu devireceğiz sonra böyle ya.
Abicim onunla bir işimiz yok ya. Bir dur. Devrilecek olan bu. O girmiş zaten yere.
O zaman karşıya traktörü koysun, oradan çektirelim. Niye böyle kendini yor?
Ya.
Haydi.
Dur.
Sıkıştır bir tane taş araya.
Esnet.
Haydi. Haydi. Heh.
Salladıkça inecek aşağı zaten.
Şu kenara alsak, bak şu toprağı alsak daha rahat bir şekilde şey olacak. Acele ediyorum biraz. Anladın mı? Bak şu şurayı bir alalım, az bekle.
Bak şurada boşluk var.
Hasan abi. Hiç uğraşma halatı bağla abi.
Çekmez abi tabii.
Çekmez biraz.
Çeker çeker lan, niye çekmez?
Çeker mi abi?
Sen gel buraya traktörüne bağlayalım, çekelim ya. Uğraşma boş boşuna. Ama o aradan geçirelim. He?
Hı?
O aradan geçirelim. Tak bakayım şunu.
Tamam işte.
O araya.
Tamam yeter yeter çeker o.
Geçir oradan. Dur. Bak şöyle gelemiyor mu?
Geleceğim geleceğim.
Yavaş.
Kaya var ya. Dur getir. Getir şunu. Alabilirsin. Hepten dolayı inmiyoruz biz oraya.
Heh.
Tamam. Git bir daha gel. Plakayı kapat.
Heh.
Plakayı kapat.
Yok bir şey olmaz, ben kapatırım onu. Az daha gel.
Ağır ağır yürü bakalım. Yürü. Yürü. Oo, koptu. Koptu.
Tamam mı? Siz kalın.
Sende farklı bir zincir yok mu?
Bir dakika bakacağım şimdi bakalım.
He? Bir bak bakalım. Zincir var.
Bak. Size bir şey diyeyim mi?
Bak şunun ikisini bir etseydi kopmazdı ama.
Ya abi kopar bak. Siz bunun bir bu kadar daha aşağı girdiğini düşün.
Hı. Ya en azından şöyle ayrılsa. Anladın mı? Şu taş zaten şuna yapıştırma. Hı. Şu nasıl? Şu oynuyor mu şu?
Bakın bununla işimiz yok ya. Şu arayı çık.
Ya bundan işimiz yok diyor ne? Bunu aldım işte deviririz böyle diyorum. Anlatamıyorum ki sana Hasan abi. Bir, üzerine bir şey çöktü bugün vallahi anlamadım ya. Bir acele bir acele bir acele.
Ya arkadaş. Deniz. Evet, sende var acele.
Heh. Alttan geçirelim aynen.
Bunu
Onu bağlayacaksın mı?
bağlayacağız. Başka çare yok.
Ha şöyle. Bağla bakayım. Sen anlarsın bu işten. Heh.
Takın orayı. Bir sıksın. Tam o düğümü tak düğümü.
Tam düğümü tak aynen doğru diyor. Heh. Dikkat et. Ağır ağır üstüne gelebilir bak ha.
Güzelim siz çekilin şöyle.
Sen çekil oradan.
Sen Kopartma falan.
Çekiyoruz arkadaşlar şu an. Dur dur. Dur. Geri gel hızlan hızlan git. Geri gel az hızlan git. Ha çekil Hasan abi yüzüne falan gelir bak. Ha. Tamam. Dur. Hasan abi şu kenardan tutturalım. Biraz çeksin bu kayayı. Daha rahat çalışır. Tut bakayım şunu.
Alalım mı şu karıncaları?
Tut bakayım. Tak oraya. Heh. Ağır ağır git bakayım.
Ellerine dikkat edin.
Al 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 al.
Al, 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 al.
Tamam kal orada.
Şimdi tut bakayım şuraya bir daha dedektörde.
Şöyle bir şey yap bakayım.
Sen dostum.
Temizle bir le levyeyle. Levyeyle bir al şöyle. Görelim ne var ne yok. Daha şunu da yatıracağız.
Bunun altında oğlum ne varsa. Mümkün altında.
Ne var orada? Kis tabakası mı var?
Hmm.
Nerede bizim makine?
Sapsarı yapmışlar.
Eyvah.
Şu alıp çıkartayım buradan unutmasın.
Heh. Daha bunu da devireceğim.
Altının böyle çıkması iyi işaret.
Şu arada bak sen.
Şurada abi.
Şu arada. Gördün mü?
Tam orada.
Şu kayayı da devirelim şöyle. Devrilir değil mi bu da?
Devrilmesi gerekiyor. Buradan bağımsızsa evet.
Şunu da bir açalım. Dostum sen geri geri gel, biz buna da takalım.
Al Deniz böyle.
Ver. Gel bakalım. Peki bakalım dostum. Tak oradan. Heh. Bak burada da ama küçük parçası.
Tamam yürü.
Tamam. Esas olay şurada bak dostum.
Deniz. Burada oğlum esas olay bak. Tam bunun içinde bak. Tut şuraya. Şimdi.
Bir saniye.
Şuraya tut. Orada boşluk var.
Bir şey yap bakayım. Parça çıktı ama. Nasıl bir şey? Bilmiyorum. Sana abi. Bak tam şu araya bakacaktık aslında.
Görüyor musun? Bunlar hep yapma bak.
Yok burası da yapma. Zaten şuralar hep yapma.
Hı, şu yapma zaten komple.
Vurduğu zaman horasan gibi belli zaten yani. Dağılıyor.
Hasan abi bak burası bak. Burada başlıyor olay.
Aga burada bak. Deniz. Bak bu parçanın içinde bir şey varsa.
Aynen olabilir.
Anladın mı? Bak küp.
O da hey çünkü.
Dipte bir şey yok.
Bence şurada Hasan abi. Sana, sana katılmıyorum o konuda.
Tamam tut abi. Tut oraya. Şunu aşağıya gelsene traktörle dostum.
Heh.
Şuraya gel, şunu şu yanına yatıralım.
Yatıralım.
Şöyle mi?
Ha öyle yatıralım.
Tamam olur. Daha iyi olur.
Gel öyle.
Hasan abi şu halatı sen tut sana zahmet.
Tamam ben alıp tutacağım abi.
Yavaş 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 yavaş.
Bas.
Ha. Şunu da yatıralım Hasan abi.
Önce şunu çekelim.
İkisini de yatır.
Şuraya çekelim, ben kopacak zaten.
Ha.
Kal öyle kal.
Aç onu da.
Yürü.
Ha.
Gel buradan.
Şimdi şuraya bakalım.
Yürü. Çekil Deniz. Yürü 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 yürü. Kal böyle.
Tamam tamam kal böyle.
Tut şimdi.
Ha. Ha. Hemen duman.
Her şeyi dağıttık attık. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Kaplumbağa oldu tosba.
Herhangi bir sinyal da yok ki.
Yerde de
Şunun arasında değil mi?
Getir bakalım bir bakalım. Allah Allah. Bak bakalım Hasan abi. Şuraya. Bu taşın içinde bir şey yok ya. Varsa burada. Başka yerde değil. Gördün mü? Orada işte. Alta doğru.
Hani?
Ver bana bakayım. İşte orada bir yerde. Çekil bak.
Bir dakika böyle çek. Ha, benim hala aklım burada tabii. Şunu var ya bir daha ters çevirsene de.
Evet.
Bir motora. Ben orada dur.
Burada ya. Gel gel uğraşma. Burada burada.
Tamam bir gelsin şunu da ayağımızın altına çeksin bak. Değerli var mı?
Tam şu adam. Gördün mü? Orada da bir sinyal var.
Burada da bir sinyal var. Şurada da bir sinyal var. Ah, tam şurada. Bakalım oraya bakalım ya.
Üstünü temizleyeyim onu abi.
Dostum.
Heh.
Şu küçüğünü var.
Heh. Neyi? Azmaya mı? Ah.
İkisini de ver bana.
Heh.
İkisini de ver.
Ha. Çıkın. Şöyle bir çıkmıyor gibi küp ya. Allah Allah. Sen bu kayanın içine mi diyorsun ya Hasan abi? Hı? Yok ya, bunlar da değil ya. Büyük ihtimal o aşağıya doğru iniyor bence. Hı? Çok da güzel bir sinyal geldi ama.
En uyuz olduğum şey bu sinyaller nasıl kayboluyor? Bunu merak ediyorum.
Çekil bakalım bir daha Hasan abi.
Teker üstünde küçük bir şey var.
Ha? Ne var burada, mı var ki? Hasan abi.
İyi bir kazma yok değil mi?
Yok abi ya. Şöyle göster.
Hoş mu gideceğiz ya? Bu ne ya? Hı? Temizle bakayım.
Çekil bir daha bakayım ben sana. Sinyala. Dur boyu full yapayım ya. Dur bekle.
Şu ayaklarını da çek. Üstünde metal bir şey varsa al. Bırak. Ya nereye gidiyor bu sinyal abi?
Duvara dönüyor.
Derin abi, derin.
Derin mi?
Bence de derin. Ha.
Tamam, koy oraya, koy iyice yere.
He?
Yere bırak aleti. Al bakalım şunu, değerli mi değil mi, boşluk mu?
Göremez. Derinde. Çok az yakalıyor. Sonra şey yapıyor. Ha.
Tamam, değerli de arattır bakayım oraya. Heh, ben o sesi duyayım orada. Tamam, burada burada burada. Çekil kenara. Dostum. Şimdi burada bir çalışma yapmamız lazım. Burada tahminim bir metre inmemiz gerekiyor.
Rahat.
Bir metre. Çünkü öyle hissediyorum yani.
Malzeme burada ya. Çünkü atıyor. Anladın mı? Değerli değersiz attığı için tam ee, şey olmuyor. Derinde olduğu için kavrayamıyor. Anladın mı?
Ha benimki de işte değil mi? Tam şurada bir sinyal oluyor. Hafif sinyal oluyor.
Heh. Sen de tam şu aradan alıyordun işte.
İşte şu şu ara, şu ara, şu aradan alıyordum abi.
O da neden dolayı alıyordun? Heh. Heh, işte neden?
Bak bir santime hesapla mesela.
Neden dolayı alıyordun? Kaya vardı ya, kayadan dolayı alıyordun o sinyali.
Anladın mı?
Kayada çarptığı için, anladın mı? He, burada bir şey var. Allah'ın izniyle de ama derin.
Arkadaşlar iyi bir kazma lazım.
İşte.
Bu küçük çepinle mepinle olmazmış.
Bir vur bakayım, biraz daha şöyle bir genişletemedim bak.
Arkadaş. Ya arkadaş. Genişleyecek gibi değil ki.